YouTube, bugün sizlerle birlikte ve Görkem.
Dedi Çakma. Dedi çaktı Yusuf Emir.
Sen oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve yanımda Görkem ve Görkem, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Okyanus Adası 3. bölüm çekiyoruz.
Yay!
Ya da ikinci olabilir çünkü bir Bağırma lan milletin içinde.
Yay! İneklere bakın arkadaşlar, inekleri bu zorbalık yapıyor.
Aa, büyümüşler mi? Aa, büyümüşler. Tamam bak. Lan dur, niye? Ege, niye vuruyorsun?
Deri yağmak için.
Ege. Yere git.
Hadi sus. Ve deri aldık arkadaşlar.
Ve şimdi ineklerimize biraz lav dökelim.
Oh.
<laughs>
Arkadaşlar, ben size saniye dedim. Bana inanmıyorsunuz, adamın tersi mor. Neyse, tamam, hadi.
Öyle mi? Şimdi bak sana bir zehir çakarım.
Ben de seni
Maşallah maşallah. 16 tane et geldi.
Onu alabilir miyim? Tamam, aldım.
Ne olur?
Aldım.
Almadım.
Aldım.
Video bittikten sonra bakacağım ki.
Bak ki. Edemez ki. İşte ne tamam size?
Ağzına ederim ki. Ağzına ederim ki.
Ama benim üstüm almış zaten.
Onları da benden çaldın çünkü.
Hayır, 61 tane.
Çünkü onları ben koydum.
Hı hı, inanıyorum, tamam. Evet, şimdi ben nasıl sattım?
Gel bizim kabuk
Şimdi arkadaşlar Görkem'le biz ikimiz farm yaptık.
Bir inek farmı ve sınırsız blok farmı.
Benim için sorarsan ben seni söylerim.
Ne?
Benim için sorarsan ben seni söylerim.
Peki kamışı.
Set ataması biliyorlar. Arkadaşlar toy bir kitap işte. Bir de ağaç farm yaptım arkadaşlar.
Ağaç farmı.
Bu yüzden burada ticaret yaşatıyorsunuz. Aynen anladı, anlamayan da Dört yan bu sarısmadı. Dört yan bu sarısmadı. Heh, sarıstı. Ama durdu. Bu aslında büyümedi be. Görkem bütün hepsini bitirdi. Vallahi.
Oğlum çünkü yukarısında şey var. Maşallah ağacı. Ağaç var. Sen onları kırman lazım. Onları kır kır kır. Yukarıda bir tane odun var. Sadece bir tane daha odun.
Allah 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 Allah. Büyüdü. Büyüdü, büyüdü. Pınar'la büyüdü.
Ne çok güzel büyüdü. Bir tane inek girmiş. Çocuklar gelin bana.
Arkadaşlar ben burada ne daha dikmeyi düşünüyorum.
Ben de herhalde bugün ölmeyi düşünüyorum. Çünkü yarım saattir de düşüyor.
Arkadaşlar ne daha didip ne daha bulup artık ne daha desmek istiyorum. Sıtırdım elmastan biliyorsunuz biz Ahmet Adası'ndaki bütün ya da Tadis Adası'ndaki bütün Tadis demeyeyim de Tadis'te de desmedik. Değil mi?
Hı?
Desmedik. Tadis'te desmedik değil mi biz? Size.
Kardeş odası diye bir şey mi var?
Seni döverim basıyor.
Şaka oğlum şaka. Kardeş odası tabii ki.
Ondan nedir var mıydı?
Vardı.
Yapması mıydı?
Evet sen geçirmiştin bizi.
Ha. Arkadaşlar şimdi ben ne daha asmaya gidiyorum. Yatak lazım. Görkem. Canım arkadaşım.
Evet. Canım benim.
Senden yatak satın alabilir miyim yatağın varsa?
Hadi görüşürüz.
Ya bana özledik bir saat batın suna. Bekle geliyorum.
<laughs> Ben kesmeyeyim geliyor.
Hayır. Sadece tutuyorum. Sen pitlina falan sağsa diye.
O zaman elmas şey yapacağız.
E ben gitmiyorum.
Zor gidiyor. Bende de zor gitti.
Dağıtayım ben seni yoksa portala.
Lan benim portalda ne sıkıntı var?
Midem bulandı midem.
Kus o zaman. Arkadaşlar Ege'ye boğuyordum. İsle. Gerçek yapar.
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar videoyu başlattığım anda reklam da geliyorum.
Arkadaşlar. Ege'ye ben aç.
Dağıtayım sen oradan git ben atadan dedim. O temiz.
Tamam dur bir dakika su koyacağım.
Olasın ne lan? Ha lan. Sen sınıf toysan.
Hı.
Var mısın?
Peki ben bir şekilde koyarım.
Aa!
Peki ben bir şekilde her şeyi koyarım.
Aşağıya düştüm. Sırt sırt.
Ha ben sana diyor bunlar. Dört yamusunu zor ya. Dört yamusunu. Dört yamusunu ya. Dört yamusunu ya. Dört ya. Dört ya.
Şu an kod yapıyorum. Şu an kod yazıyorum. Aradığınız kişi şu anda kod yazmaktadır.
Dört ya ölüyorum. Öldüm.
Girmiyor.
Sesi duydunuz mu? Çok güzel bir ses çıktı. Dört yemde. Dört yemi de yatak da var içimize.
Neden?
Evet oğlum. İkimiz ama sadece değil zaten. Arkadaşlar dört yem yut yut yine. Ortası dört yem yut yut ismi sen değil mi dört yem?
Hı hı.
Dört yem desesi ortası bana onu desin merak etmeyin.
Arkadaşlar Ege manyak diyenler yere kaldırsın.
Tarp atmasın.
Ne?
Aa, oha oha pikniğe bak oha dört yemi batar mısın? Abi ben size ne yaptım?
Adamların hepsi sana çok sinirli.
Abi ben size ne yaptım? Aa, ay vurma vurma vallahi sana topanı vururum. Ah, ah, ah. Bir yandan o vuruyor bir yandan o vuruyor. Dört yapısı ya. Dört veriyorum. Dört yemek yatak veriyor mu? Dört yem. Arkadaşlar dört yemden ses çıkmıyor ben korkuyorum.
Hı.
Yatak vermiyor mu?
Bir dakika vereceğim. Önce bir şuraya bir su koyayım hele.
Ben de bir huzurluya alayım önce. Oh be.
Neyse.
Hayır ben sana demiyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar değil mi? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa tek pilot. Dört tek pilot.
Tam git tek blok yapacağım.
Evet arkadaşlar buradan tek pilot yapamıyorsun. Oraya gitsen. Aa sardırmıyoruz değil mi bana? Abicim abicim. Netherite bulmaya gidiyorum ben. Size kolay gelsin. İyi su didemiyorum. Haydi olsun. Lay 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 demiyorum. Aa. Yemiyorum abi. Dört isim olsun abi. Yıldız atmayın. Arkadaşlar dört bana bir kere onu video yapmış mıydım bilmiyorum. Dört bir kere bana vermiş yataklar ben hiç olmuştum. Dört hatırlıyor musun?
Hı?
Sen bana yatak vermiştin ben hiç olmuştum. Bir tane patladan ölüyordum.
Doğru.
Bismillah. Arkadaşlar buradan oraya atlamayayım. Hadi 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 hadi.
Ben atladım arkadaşlar. Biraz canım ama olsun. Bu yatada da. Evet. Evet. Yanağından tarpatmasın. Ben atladım ya tabii. Oğlum oyun bize benim bir şey yapmam izin vermiyor.
Hı?
Oyun bile benim bir şey yapmam izin vermiyor. Pikniğine bunu siz bunu. Aa, Tristar'da 4 yemi satamam bunu. Ne 4 Tristar'da 4 yemi istiyor mu? İstemiyorsun tamam. Ben alırım. Aa, yeşil alamadım lan. Ha. Arkadaşlar şuna bir oduna dönüştürelim de ters yapalım.
Peki şu an sunucuda sadece ikimiz varız.
Aa, bilmiyordum sağ ol. 4'üm artı 4'üm varsa mı yatat?
Bir vururum.
Ha?
Yeter.
Reklam. Tam atladım reklam dedi. Atlamamışsın. Hadi so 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 biz yaptım. Yaptım. Bravo bana. So so. Ha!
Önüne koy. Sus, sus, sus.
Şimdi Efes totununa da sana da. Abi.
Al şu 20 yatağı. Benden de bir daha yatak iste.
Ölüyordum bunun dediği şeye bak.
İyi envanterine bakarsan anlarsın. Ah, bu kadar helal sana yeter.
Arkadaşlar ben de o timi dövmeye gidiyorum birazdan bekleyin. Bekle. Tamam. Nasıl biraz eda toplayayım ne de senin
Ya bir dakika iznin ne? Burada bir dakika.
Dörteyim önüme bir tane bir oturayım ama gerek var mı?
Gerek yok.
Ah tamam. Şey içiyorum. O zaman suya bir oturayım sen değil mi? Dörteyim. Bir oturasam olmuyor değil mi?
Hı?
Dörteyim. Bir oturasam olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Nedir buldun mu? Ha bulmamışsın iyi. Bulsaydım dört, ben de dört buldum.
Işınlan.
Yok ısından mı sattım? Aklıma öyle bir şey demedi. Turan. Turan dört yem hiçbir şey duymuyorum. Dört yem. Dört yem konuşuyor mu? Atası dört yemin duymuyorum sizi de.
Arkadaşlar Ege mal yerine ayakkabısı.
Bak sana bakıyorum adam.
Ama B ile başlayan hiçbir komut yok.
Bed.
Lan komut diyorum, komut.
Var. Ne söyleyeyim mi? Bandır bloğu. Atasa buradan emaresi yapsam dörtüm sütü basar. Ya Atasa ben buradan sonra nasıl insam? Ölürsem nasıl? Altımı mı tırmalıyım? Aa ben artık bir tane canavar tontarısam.
Neden?
Bu meyveyi bilenler bilir atasa buna bir tane hayvan ola hayvanı tonta edebiliyorsunuz. Nerede o hayvan ola hayvan? Aa, orman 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 orman. Merhaba piknikler istiyor musunuz? İstemiyorsun. Görkem bak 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 bak. Nerede hayvanım? Hayvan ol hayvan neredesin? Beni senin denizine götür. Götürmüşsen mi ya? Götürmelisin. Ben ne anlatıyorum ya abi? Gözünü seveyim abi. Şimdi arkadaşlar yatakları nerede patlatsam? Tam burada patlatacağım. Şimdi bu sefer önüme blok koysam dörtemi dinlemiyor musunuz artık? Arkadaşlar dörtemi dinlemeyin. Yoksa oyun sizi dinletir.
Ki ben şu an Nether'a bir şey yapmış olabilirim.
Yapayım. Ha, ne yaptın?
Nether'a bir blok ilerletmiş olabilirim.
Arkadaşlar şu anda ölüyorum. Yine de yatak koymaya devam diye pompa diye. Değil mi Görkem?
Hmm.
Ah. Ah. Hadi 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 hadi. Biraz da tasarım hatası. Hadi hadi ne kadar hadi ne kadar. Artık tuvalet istemiyorum. Ne tuvalet istiyorum? Tamam hadi bizi gösterelim. Görkem duvardır. Görkem yarım saat yerinde durduğu için ölmediği için
Evet. Evet.
ödümü topardın. Hayvan oğlu hayvan oyun.
Isıttı mı ısıttı mı ısıtmadı. Çok güzel. Ata sabatın sunları dağıtayım, sunlardan sanki sunların su bloğun yatırımlardaydı gibi geliyor bana. Ben öyle biliyorum. Minecraft iyi bilemiyorsam. İyi biliyorsam pardon. Hadi ne var artık. Dağıtayım ne bana tasansın? Ha?
Hı?
Git ne de bana tasansın mı?
Ben ne bilmiyorum ki.
Ya niye derdin sen ne de?
Sen sor diyor.
Dağıtayım niye derdin?
Evet, dedim işte oğlum biraz nedir havası oldum. Nedir başka ne için geliyor?
Nedir almak için? Ya yeter. Madem buraya o oduna değilsin, Ege yanarsın tabii ki. E değil mi?
Yanına bir tane mob spamlayacağım.
Dört ya.
Şaka yapıyorum oğlum.
Ölürsem tersten sığdırırım. Yeter ya. Bastım şunu de. Hayır, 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 hayır. Hadi, hadi, yapla. Allah dit ya. Duyamıyor muyum hayatı biliyordum. Nefes almadı ya bu sen.
Al, bu senin yardımcı olur. Bu sana yardımcı olur.
Ne verdin ki?
Ateş direnci.
İyi.
Lavin içine atıp yüzersin.
Tas tatı verdim.
Bak bakayım kaç dakika.
O kadar sana artık yeter. Ne yapayım? Böyle bağırmalarına falan katlanamadım. Ben de buna başladım.
<gasps> Bir tas Titus.
Altta da bak, altta da.
Hadi ya söyleme.
Altlarda belki vardır.
Atasa sen ne de atın sısa yerlerde yerlere derdi artık buralarda ne de sıkmaya başlar ama bir şey eksik. Altın. Evet arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz altınları bunlardan normal hemen ses çıkıyor değil mi zaten?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Altın mı daha güçlü demir mi?
Tabii ki de demir. Evet, biri bunu yani.
Evet yani. Ben zaten sordum.
Hayır, tarafı bilenler bilir.
Evet yani. Belki bazıları bazı şeyler aptal olarak şey derler.
Zaten aptal diyorsun hala söylüyor. Benim atasımı aptal diyemez. Değil mi? Sen de atasısın ama onlar da biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Sen hala bana komut mu yazıyorsun?
Sana yazmıyorum lan.
Kim yazıyorsun? Ah. Ay lavdan tuttum ya. Artık daha bana dostum ben niye ondan tuttum? Musun hissettim. Ya Tuğas ne de sanmam.
Hı?
Tuğas ne de sandım.
Arkadaşlar şu an Ege benim yazdığım komuda bakıyor.
Çünkü değişik bir şey yazıyorsun da o yüzden. Eşi setisini nasıl? Toydan adını mı yazıyorsun?
Evet, kendi koordinatım. Bir kere benden koordinat istiyor. Oha, hala koordinat istiyor.
Kim?
O
Sen tam bulamadın.
Ne? Normal yerden ne oğlum? Komut. Normal komut. Ben ilk defa farklı diyecektim de. İlk defa farklı diyecektim de. Yok, oyun beni gene şaşırttı. Ve kaç kere daha yazacağım abi?
Allah'ım hadi ya, hadi hadi. İki tane buldum ama yetmiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Bir tane de sesi bir de zor. Evet, zor. Büyük ihtimal buldum. Hayır bulamadım.
Su, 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 maya, maya.
Bismillah.
Ne yaptın? Dur.
Arkama bir şey yaptım hemen. Yok lan.
Altına sınandım.
Oldum.
Altına sınandım diyorum. Altına, altına.
Neymiş lan? Aa, üstünde oldum biliyor dünya.
Oha!
Ne?
Yuh!
Ne oldu?
Ne oldu sense? Dönmedin mi?
Ha.
Arkadaşlar siz gördünüz mü? Görkem Zaha'yı dönmemiz. Ne? Bir tapansa su. Lav göstersem.
Aşağı sanki full net.
Gördün mü?
Arkadaşlar Ege Bedra gelmiş. Bedra gelmiş diyorum. Gelmiş değil.
Baksana ya.
Adama da iyi bakıyor.
Ve iki tane de bulabildim. Çok güzel bir haber. Ya da patladı.
Arkadaşlar Ege bayağı patlatmış. Patlatmış bir bokunu yapmış.
İki tane şey. İki tane seviyorsun bu tarz aslında.
Evet.
Görkem. Bir sayı biliyorum. Aa. Oh, ama düşünüyorum. Dur bakayım, senin nasıl oynayalım? Ben bu oyunu badıyla ulaşamam. Hı, yine bir patlatmaya diyeceğim, hadi sus.
Nasıl?
Bana biraz daha yataklamam lazım.
Biraz daha.
Hı. Gördün mü? Nasıl şimdi? Ena bana yaklaşmayın, öldürürüm. Böyle.
Al.
Tamam.
15 tane verdim ha.
Tamam.
Çok iyi. Bir şey veriyorsun ya.
Hadi be, pis adı. Ya ne buldum bir de. Ömer bir duydum oyunun adı yüzünden. Pardon. Görkem, niye sen evinde Tomik yazmıyorsun da burada Tomik yazıyorsun, sorabilir miyim?
Ya ne yapmaya çalışıyorum? Bir kere becermiştim belki de becermiştim.
Ah, bu tammıştı bir de. Bu tammıştı. Ateş lazımdı der. Sonra Görkem oyundan çıkar. Sonra ölürüm. Ah. Bekleyin hatası. Bir oyuna girelim tekrardan.